DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto.
DyorEX Kripto Para Borsası'ndan herkese tekrardan merhabalar. Ben Zeynep Yiğit. Bugün yirmi beş Mart Cumartesi günündeyiz. Bir ayı neredeyse sonlandırıyoruz ve Özlem Hanım'la beraber yine kripto ve astroloji dünyasını değerlendirmeye devam edeceğiz. Günaydın Özlem Hanım, nasılsınız?
Günaydın, teşekkür ediyorum Zeynep Hanımcığım. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de, çok teşekkür ederim. Bugün neler var neler yok. Aslında bir hafta önce söylemiş olduğunuz şeylerin etkilerini biz yaşadık. En azından kendi açımdan söyleyeyim, bireysel kapsamda. Önümüzdeki hafta içerisinde neler yaşayacağız ve Nisan ayına giriyor olacağız. Bunlar bizi nasıl etkileyecek, onları merak ediyorum.
Ee, yirmi bir Mart e, yeni ayı e, normalde hani e, ekinoks başlangıcıdır ve astrolojinin e, yılbaşısıdır. altı ay sürer etkisi ama bu yeni ayın bir özelliği var, bir sene sürecek. Böyle bir durum söz konusu. E, aynı zamanda yirmi Nisan tutulmasındaki etkileri başlatan bir yeni aydı bu yeni ay bizim için. E, yirmi Nisan tutulmasına doğru gidiyoruz ve onun etkilerini hissettiğimiz, hissedeceğimiz bir e, yeni ay yaşadık yirmi bir Mart'ta. Şimdi bu hafta yirmi yedi Mart haftası e, bardağın boş tarafını gördüğümüz bir hafta olacak. Böyle hep olumsuz düşünceler hakim olacak. Ne olacak, nasıl olacak? Böyle içten içe korkularımızın kabaracağı bir haftaya giriyoruz. Başımıza bir şey geldiği zaman hep olumsuz tarafını düşüneceğiz. Yani hep bardağın boş tarafına bakacağız, dolu tarafına bakmayacağız. E, yirmi sekiz Mart'ta çok güzel bir etkileşim var. Böyle zihinsel yargılar mükemmel çalışır. Ticaret, ulaşım, haberleşme alanlarında fırsatlar, genişlemeler söz konusu. E, bilgi ve bilgiyi değerlendirme süreci bu zamanda böyle koordineli işler. Uzun zamandır karar ver, veremediğimiz ama karar vermemiz gereken bir konu varsa e, bugün ve bu hafta bu e, vermemiz gereken, karar vermemiz gereken konuya geri dönerek düşünmek bize başarı sağlar, karar verebiliriz. Yazı yazmak, araştırma yapmak, seyahat etmek, yasal işlerle ilgilenmek ve eğitim için iyi bir zaman dilimi diyebilirim. Sadece tek dikkat etmemiz gereken şey böyle abartılı sözlere e, girmemek, abartılı sözler sarf etmemek. E, bundan kaçınmak lazım. Tek dikkat etmemiz gereken nokta bu. Aynı zamanda sürprizlerle bir zaman dilimine giriyoruz. E, sürpriz dolu bir zaman dilimi. Böyle kaçamak, geçici ilişkiler, ilginç toplantılar söz konusu olabilir. Duygusal gerginlik ve özgürlük ihtiyacımızın artacağı, ön plana çıkacağı bir zaman dilimine de giriyoruz bu hafta. Böyle sürpriz harcamalar ortaya çıkabilir. Hiç hesapta yokken harcama yapabiliriz. Sürpriz tanışıklıklara neden olan bir gökyüzü var.
Hatta ani aşklara bile e, hani e, sebep olan bir gökyüzü var. Yalnız işin içerisinde e, bizim böyle çok hoşlanmadığımız Uranüs e, gezegeni olduğu için böyle gelip geçici ilişkiler söz konusu olabilir. Bu hafta ilişki başlatmak çok mantıklı değil. E, hipnotize edici bir zaman dilimi, aynı zamanda ilginç ve tuhaf olaylar görebiliriz. Hem e, gökyüzü açısından mevsimsel olarak ilginç ve tuhaf hava haberleri alabiliriz. Ki bunu geçen hafta da almıştık. Çin'deydi yanlış hatırlamıyorsam. O düşen e, parçalar e, gökyüzünden e, kar tanesi, normalde hani kar tanesi olması gereken parçaların kocaman olduğunu hani haberlerde gördük. Yine aynı etkiler devam ediyor. Aslında enteresan bir şekilde hiç olmayacak şeylerin gerçek olduğunu anlamaya başladığımız bir zaman dilimine giriyoruz. Yani ummadığınız, hayır canım bu asla böyle değildir dediğiniz şeylerin olabileceği bir haftaya giriyoruz. Bazı kişiler hakkında yanılabiliriz. İyi insanları kötü, kötü insanları iyi gibi düşünebiliriz. Böyle algılayabiliriz. Hatta insanları başkalarıyla çok sık karıştırabiliriz. Aa o değildi ya, tüh yanlış kişi hakkında konuşmuşum şeklinde. Ee, şimdi şu geçtiğimiz günlerde dil yarası açtıysak, hep geçen haftalarda söylemiştim yani insanları sözlerimizle yaralayabiliriz diye. Eğer yaraladıysak bu hafta onları telafi edebiliriz. Böyle bir fırsatımız var. İnsanların kalplerinde açtığımız yaraları onarabiliriz. Hatta aynı durum zihinsel sıkıntılarımız ve sorunlarımız için de geçerli. Ee, daha önce yanlış anladığımız ya da kalbini kırdığımız kimseler varsa onları arayıp hani onlardan özür dileyebiliriz, barışabiliriz ya da onlar bizi arayabilirler. Yani böyle bir köprü kurma olayı var. Ee, otuz Mart enteresan bir gün, Perşembe günü. Böyle hislerin, fikirlerin çatıştığı bir gün, belirsizlik hakim olacak. Her şey muğlak görünür ve yanılgılara açık olduğumuz bir e, gün ve giriş yapıyoruz ve o şekilde hafta sonuna kadar da devam edecek. Kalıplaşmış ve köhnemiş bilgilerle mantık çatışırken e, mantık da bir yerden hata veriyor olabilir. Yani yetersiz kalıyor olabilir. Mantığımızın yetersiz kaldığı zaman dilimi. Konsantrasyon ve disiplin gerektiren işler varsa yapmak iyi değil bu zaman diliminde. Bunun yerine geçici çalışmaları tercih edebiliriz. Halkın çok konuşacağı gizem ve yanıltma içeren haberler duyabiliriz. Bu çok önemli. E, alışveriş ve yolculuk için iyi bir zaman değil. Ufak tefek eşyalar çalınabilir. Bir bilgiyi gizleme çabası, e, intihaller, üst versiyon kullanımda gizlilik ve belirsizlik e, gideren bilgi söz konusu olabilir. Yani bilgileri saklamaya çalışma, evrakların yakılması, imha edilmesi gibi konular e, olabilir. Akşam saatlerinde de gene Perşembe akşamı, otuz Mart Perşembe akşamı saatlerinde de e, disiplinli ve organize girişimlerde e, bulunabileceğimizi söyleyen bir gökyüzü olacak. Daha önce zahmetli bulduğumuz, vazgeçtiğimiz projelere başlayabilmemiz için gökyüzü bizi destekliyor. Uygun bir zaman dilimi yani. Gerçeklere ve kabul edilmiş bilgilere dayalı çalışmalar için çok uygun. Eğer bu zaman dilimini uygun kullanamazsak sorunlar yaşayabiliriz. Özellikle otorite figürleriyle. Gerçek yerine otoritenin kabulü vardır burada. Ee, ya da organize ve planlı kötülük yapılması söz konusu olabilir. Bazı otorite figürlerinin böyle organize bir şekilde başkalarına karşı kötülük yapması gibi durumlar söz konusu olabilir. Ee, dayanıklılık ve meşakkat, meşakkatli çalışmaların üstesinden gelme zamanı. Değerlendirebilenler harikalar yaratır, onu söyleyeyim. Ee, bu haftayı iyi değerlendirin bu konularda ama tabii dikkat edilmesi gereken hususları da söyledim. otuz bir Mart, bu da önemli. Bu da e, özellikle kripto paralar için önemli. Sürprizlerle dolu bir zamana giriş yapıyoruz otuz bir Mart'ta Cuma günü. E, Ay Aslan Burcu'nda ilerliyor. Altın ve liderlerle ilgili sürpriz gelişmeler söz konusu. Aslan çünkü hem altını temsil eder hem de liderleri temsil eder. Ee, ama yalnız şu var, ay sınır dışı hareket ediyor. Sınır dışı hareket demek kontrolsüz hareket demektir. Kontrol yok demektir. Yani kontrol edemediğimiz durumlar söz konusu olacak. Ee, ani çıkan harcamalar, para kayıpları söz konusu olabilir. Altında yükseliş olabilir. Ee, böyle a, kripto paralarda özellikle B T C'de ani hareketler görebiliriz. Böyle ani yükselişler e, söz konusu olabilir. iki Nisan'da yani pazar günü e, karamsar ve depresyon hakim olacak. Bu tarz haberler alabiliriz. İnsanlar birbirlerini sık sık geçmişe giderek e, geçmişte kalan konuları ortaya atarak suçlayabilir, eleştirebilir. Sosyal iletişimlerde ortaya çıkan yeni fikirler olabilir. E, ama kabul görmez. Onu söyleyeyim, fikirlerinizi beyan etmeyin özellikle pazar günü. İletişimde aksamalar, belgelerde eksiklik, kayıplar, yani belgelerin kaybolması gibi durumlar görülebilir. Bilimsel çalışmalar için zihin güçlü bir şekilde kullanılabileceği bir zaman dilimi.
E, bakteri ve virüsler açısından çok olumlu bir zaman aynı zamanda. Dikkat etmemiz gerekiyor. İnsanlar için hastalık yapıcı koşullar ortaya çıkabilir. Özellikle Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da hastalıklar e, çoğalabilir. Böyle bir zaman dilimine giriyoruz. Ama diğer hani e, toplumdaki diğer insanlarımız için aslında çok güzel bir gün diyebilirim. Hani iki Nisan. Hani böyle fermentasyon işleri için turşu, yoğurt, şarap gibi. E, hava su kirlenmesi hani gündeme gelebilir pazar gününden itibaren. Bunlara dikkat edilmesi gerekiyor. Sudan gelebilecek hastalıklar, gelebilecek hastalıklar için çok e, uygun bir zaman iki Nisan. Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bilgi, haber sayısı ve işlem hacminin artışı söz konusu burada. Her türlü işlem hacmi buna dahildir. B T C'de aynı şekilde kripto paralarda. Sabah saatlerinde iki Nisan sabah saatlerinde B T C'de düşüş söz konusu olabilir. Öğleden sonra yükseliş gözüküyor. E, kontrolsüz bir enerji var yani pazar günü özellikle. Şimdi on dört on beş Mart'ta sekiz Kasım tutulmasını tetikleyen e, olaylar yaşayabilir demiştik ve S V B Bank e, batma haberi aldık. E, Perşembe günü yani otuz Mart e, askeri mühimmat, inşaat işleri, inşaat konularının gündeme gelmesi, ön plana çıkması söz konusu. Tarım, ziraat, çiftçilik gibi konular, otorite figürlerinin alacağı kanunlar, yasalar, bunlar söz konusu olabilir. İnşaat, ev fiyatları, konut fiyatları vesaire gibi alacakları kararlar söz konusu olabilir. Ee, gene otuz bir Mart'ta da sekiz Kasım tutulmasını tetikliyor otuz bir Mart. Bu konuda dikkatli olmakta uyarıyorum. Hem aile hem sosyal ilişkilerimizde sürpriz ortaya çıkacak sorunlar, sıkıntılar söz konusu olabilir. Ani verilen kararlar boşanma ya da yaşanılan yeri terk etme gibi olabilir. Kadınlarla ilgili, kadın hakları ile ilgili haberler, kadınların isyan etmesi, bu durumlar söz konusu olabilir. Sanatçılar, ünlüler ile ilgili ani gelişmeler, para ve finansal konularda ani, hızlı, beklenmedik haberler sonucu ani yaşanan sıkıntılar olabilir. E, para kayıpları söz konusu olabilir. Bir anda yükselirken gelen bir haberle bir geri çekilme söz konusu olabilir. Nisan ayına Ay Aslan Burcu'nda giriyoruz. Şöyle söyleyeyim, bir aya hangi e, burçta giriyorsa ay, o burcun konularını yaşarız bir ay boyunca. Şimdi Nisan ayına biz Aslan Burcu'nda giriyoruz. Ay Aslan Burcu'nda olacak. Yani bu ay neyi konuşacağız? Siyasetçiler, liderler, altın, ünlüler, çocuklar, eğlence sektörü, hep bunları konuşuyor olacağız.
Yönetim, yöneticiler, C E O'lar, liderler, liderlerin aldığı kararlar, haklarında çıkan söylentiler, verdikleri tepkiler konuşulacak. Ee, şimdi kripto paralara e, şöyle bir gelecek olursak finansal olarak gökyüzü bir haftalık bu kadar. E, otuz bir Mart'ın sabahı erken saatlerinde ikindiye kadar yukarı yönlü gözüküyor. bir Nisan saat on altıdan sonra iki Nisan sabahına kadar düşüş gözüküyor. iki Nisan saat on birden sonra akşam saat beşe kadar da bir yükseliş var. beşten sonra da düşüş var. Ee, BIST çok sorulmuştu. O yüzden BIST için ben bir şeyler söylemek istiyorum izninizle.
Hı. Tabii.
yirmi dokuz Mart sabahı yani e, açılış, sabah açılışı, BIST'in sabah açılışı iyi gözüküyor. Öğle saatlerinde satış gelebilir ancak kapanışta yine toparlama var. otuz Mart belirsiz. Ani yaşanan durumlar sonucu öğlene kadar belirsizliğini koruyacak ve karamsar tutum gösterir ancak öğleden sonra bir yükselişi var. Kapanışı düşüş yönüyle yapabilir. otuz bir Mart aşağı yönlü gözüküyor maalesef BIST için. Ee, bazı çıkan haberlerden etkilenebilir. yirmi yedi yirmi sekiz Mart'ta alım fırsatı verebilir. Özellikle yirmi yedi Mart saat beş civarı, sekize kadar böyle bir alım fırsatı var. Ben şunu söylemek istiyorum. Biz de e, hükümet e, borsayı düşürmemek için elinden geleni yapıyor. Ne zaman düşmeye kalksa borsa bir alım gerçekleşiyor ve yükseliyor. Burada önemli olan elinizdeki kağıtların e, hani dolar bazlı, dolar destekli ve iyi kağıtlar olması. Buna dikkat edin. Borsa düşse de elinizdeki kağıtların çıktığına şahitlik edebilirsiniz.
Hı hı. Ee, teşekkür ederim öncelikle, çok dolu dolu bilgiler paylaştınız bizim için. Zaten Nisan ayında neler yaşayabiliriz, işte yeni bir ilkbahar bizi güzel güzel heyecanlandıracak diye düşünüyorduk. Onunla da ufak değindiniz. O yüzden tekrardan teşekkür ederim. Ee, genel olarak finansal piyasalara baktığımızda zaten geçtiğimiz haftalarda, yani iki haftalık süreç içerisinde A B D'nin bankacılık kriziyle alakalı biz zaten çok e, buhranlı bir süreç geçiriyoruz ve bunun neticesinde insanlar biraz daha hem altın tarafına, emtialara hem de kripto paralara biraz daha yönelmiş durumdalar. Bitcoin ve Ethereum tarafına zaten beklediğimiz seviyeler var. Bitcoin'in öncelikle yirmi beş, yani yirmi sekiz binin üzerinde kalıcılık sağlaması önemli olacaktır. Onun haricinde ise rotamız öncelikli olarak yirmi dokuz bin sekiz yüz ve otuz iki bin dolar bandına kadar sürecektir. Ethereum tarafında da zaten, e, Ağustos ayında görmüş olduğu iki bin dolarları seyretmesini bekleyebiliriz. Çünkü on ikisinde Shapella güncellemesi gelecek Ethereum tarafında. O da bizim için oldukça önemli olacak.
Onun haricinde de altın tarafında e, biliyoruz ki biz e, yükselişlerin devam edeceğini hep iki bin yirmi üçün yıldızının altında olduğunu hep söylemiştik yayınlarımızın başlarında. O yüzden altınları, ya altın tarafını bir düzeltmeye gittiği zaman ufak ufak en azından sepetimize, portföyümüze eklemek bizlerin kârına olacaktır diye düşünüyorum. Bitcoin'de şu anda bir düşüş eğilimi söz konusu. Onun da nedeni şu, dün akşam saatlerinde, e, Binance borsasıyla alakalı bir işlem durdurma gibi bir şey söz konusuydu ve yazılımcılar onu düzeltmeye çalıştılar. Birazcık insanları, e, tetikledi bu Binance'deki yaşanan olay ve bunun neticesinde aslında biraz düşüş eğilimi yaşandı diyebiliriz. Ya da, e, onun haricinde de aslında yükseldiği bölgeden de bir miktar kâr satışlarının geldiğini de görüyoruz biz. E, dilerseniz Bitcoin'in de bir grafiğine bakalım. E, önümüzdeki haftalarda neler yaşayabiliriz? Çünkü az çok değindiniz aslında ama, e, bizim bir aylık süreç içerisinde zaten A B D tarafında bir faiz kararı gibi, e, bir veri söz konusu olmayacak. O yüzden biraz rahatız gibi ama yine de A B D ve diğer ülkelerin yapacağı gelişmeler, söylemler, işte yöneticilerin yapacağı söylemler bizler için kritik olmaya devam edecektir. Çünkü hem Joe Biden tarafında işte hem, e, Powell tarafında hem de Janet Yellen tarafında birkaç tane bankacılık kriziyle alakalı pozitif ancak kripto paralarla alakalı negatif söylemler almaya devam ettik. Onunla ilgili de Bitcoin tarafında neler yaşayabiliriz onu da bir öğrenmek isteriz açıkçası.
Yani bu haftayı dediğim gibi hani otuz otuz bir bu tarihlerde Bitcoin'de bir yükseliş var ama e, bir ve iki Nisan'da, yani Nisan'ın ilk haftasında e, sanki bir geri çekilme söz konusuymuş gibi e, bir durum var. A, yani beş Nisan ikindiye yani ikindiye kadar hep böyle zikzak çizen bir e, Bitcoin var. Ama mesela beş Nisan'da e, bir ani bir yükseliş, arkasından geri çekilme. Hani hep böyle devam ediyor. Şu an ekranda herhalde gözüküyordur diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Hani Nisan ayına baktığımızda altı Nisan'da mesela gene bir yükseliş, arkasından hemen geri çekilme var. yedi Nisan yükseliş, arkasından geri çekilme. Hani acaba diyorum insanlar hani e, alıp e, karını alıp tekrar çıkıp tekrar hani böyle alsat mı yapılacak acaba diye, diye düşündürüyor beni. Hep böyle bir yükseliş, arkasından geri inme var.
Hı hı. Ya, hı hı. Ya ben de şunu söylemek istiyorum. Şimdi piyasanın dinamikleri çok çabuk değişiyor. Kripto para piyasasında özellikle. O sebepten dolayı biz ileriye dönük mesela veri ekonomik takvime baktığımızda işte şunlar şunlar var diyebiliyoruz ama onun ekstrasında da farklı konular çıkabiliyor. O yüzden biz onu öngöremiyor olabiliriz. Ya da, e, bir yerden bir duyum geliyor ve bunun neticesinde yatırımcılar çok fazla etkilenebiliyor ve panik satışları da yapılabiliyor. O sebepten dolayı kesin bir şey söylemek doğru olmuyor. Hem sizin açınızdan hem de bizim açımızdan diyelim yatırımcılar için.
Ama Nisan'ın ortaları güzel gözüküyor. Yani ben bir, verdiğiniz rakamlara inşallah gelir tabii. İnsanlar çok büyük kayıp yaşıyorlar. Artık Plüton Kova burcuna geçti. Birazcık kripto paraları zorlasa da e, herkesin kripto paralara yöneldiğini e, hani şahitlik yapacağız. Hatta dün akşam sanırım hani bir haber gördüm ama yanlış hatırlamıyorsam Twitter'da e, şey e, ehliyetlerin artık hani nüfus cüzdanı, ehliyet vesaire gibi şeylerin insanın hani e, teninden çip yerleştirerek oradan okunması gibi bir şey okudum. Ama tabii ne kadar doğru bilmiyorum. Böyle çok böyle uç geliyor. Hani filmlerde, bilim kurgu filmlerinde izlediğimiz şeylerin şu an haber olarak önümüze düştüğünü görüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, hani neden olmasın
Ya tabii çünkü hayvanlara da zaten biz çip taktırdık aslında evcil hayvanlarımıza, dostlarımıza.
diyorum.
O yüzden hani çok uzak bir fikir gibi gelmiyor bana bu açıkçası. Çünkü insanlar her geçen gün biraz daha hayatı kolaylaştırmaya yönelik şeyler yapmaya çalışıyorlar.
Ve, ve gökyüzündeki U F O'ların belirmesi, hani bunların çok fazla gündeme gelmesi, hani hep bunlar Plüton Kova. Ee, artık geçti, Plüton Kova'ya geçti ama tekrar geri dönecek Oğlak Burcu'nu, onu da söyleyeyim. Sevgili Oğlaklar, iki ay çok rahatsınız ama on bir Haziran'dan sonra Plüton geri geliyor. Sizi tekrar kalan işlerinizi ve bankacılık sektörünü, hani ben bu Plüton Kova'ya geçmeden önce bir senedir şunu söylüyordum. Bütün kurum ve kuruluşlar, Oğlak, finansal, hani bankalar sistemlerini e, kuramamış, sistemi sağlam olmayan, temeli sağlam olmayan her şeyi yıkacak, yeniden hani yerine getirecek demiştim. Ve Binance'ın da e, dün akşam bu şekilde haberler gelmesinin sebebi demek ki sistemde çatlak olan bazı şeyler var. Onları tamir etmesi gerekiyor. Plüton Kova'ya geçti. Bu sefer buradan hani e, ses vermeye başladı. Aa, demek ki bak sende bu eksikmiş, yapman gerekiyor diye. Şimdi onları sağlamlaştırıp devam edeceğini düşünüyorum ve bankacılık sisteminde çok büyük değişimler bizi bekliyor. Kağıt paraların yerini kriptolar alacak. Bu dediğimi unutmayın.
Hı hı. Ya kesinlikle ben de sizle aynı fikirdeyim. Zaten önümüzdeki süreçlerde de göreceğiz. Yani kısa zaman içerisinde bu bankacılık krizinin biraz daha derinleştiğini görüyor olacağız diye düşünüyorum ben en azından. Yayınımızı sonlandırmadan önce söylemek istediğiniz birkaç kelime varsa buyurun lütfen Özlem Hanım.
Ee, şimdi yatırımcıların hepsini e, şunu söylüyorum. Hep söyledim bunu gerçi, hani bir buçuk senedir ama gene söylüyorum. Paranızın hepsiyle bir emtiaya girmeyin. Mutlaka altınınız olsun.
Altın almaya devam edin. Bu Temmuz, Ağustos, Eylül arasında altın alım fırsatı verecek. Ama şunu da söyleyeyim, Venüs retromuz var. Venüs retrolarında bu hep sorulduğu için cevap vermek istiyorum buna. Venüs retrolarında altın geri çekilir. Ama e, hiçbir zaman için emin olamazsınız. Aa, en dipten aldım dersin, bir bakarsın dibin dibi gelmiş. Yani bundan emin olamazsınız. Sonra bir anda fırlar Venüs retrosunda. Aa işte bak hani şimdi yükselmeyecekti dersiniz, bir anda geri çekilir. Hani bu Temmuz ve Eylül arasında Venüs retromuz var ve Aslan Burcu'nda yapacak bunu. Aslan altın demek. Altında ani böyle sıçramalar, geri çekilmeler yaşayacağız. Yani paranız oldukça, olduğu müddetçe üçüne beşine bakmadan alın. Çünkü Eylül ayında e, hep bu, hep bu örneği veriyorum, biliyorum sıkıldınız ama hani oku böyle çekersiniz ya geriye, bıraktığınız zaman fırlar. Bir daha geri dönmemek üzere Eylül'den sonra ok fırlayacak ve altında bu rakamları bulamazsınız.
Hı hı. Teşekkür ederim ben. Ee, güzel bir yayın oldu.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Rica ederim. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize sağlıklı bakın.
Hoşça kalın.
DyorEX ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. DyorEX, herkes için kripto.